Batan gün kana benziyor, yaralı cana benziyor, esmerim vay vay. Batan gün kana benziyor, yaralı cana benziyor, esmerim vay vay. Ah ediyor bir gül için, şu bülbül bana benziyor. Vay benim garip gönlüm. Felek senin de bir gününü görmedim, görmedim, görmedim. Çalanıp çırpındım da bir murada ermedim, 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 ermedim. Gençlik eldeyken de kardeşim devran sürmedim, sürmedim, sürmedim. Ah felek, ah felek, felek, hainsin, zalimsin felek.